Mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte içerisinde herhangi bir katkı maddesi olmayan karadut pekmezi yapacağız. Gerçekten çok sağlıklı bir pekmez olacak. Benim bu şekilde 2,5 kiloya yakın karadutum var. Bunlar daha yeni bahçeden geldiler. Şimdi ilk olarak şu şekilde bir tencere koyuyorum. Tencerenin üzerine bu şekilde bir süzek koyuyorum. Süzeğimin içerisine dutlarımı döküyorum. Dutlarımızı kesinlikle yıkamıyoruz. Bu şekilde suyunu çıkartıyoruz. Aynı hamur yoğurur gibi bu şekilde hepsini ezeceğiz. Suyunu sıktığım dutlarımı atmıyorum. Bu şekilde küçük süzeğime koyuyorum. Daha suyu çıkacak bunun. Burada da suyunu sıkacağım. Bu kalan dutlarımı yine süzeğimin içerisine koyuyorum. Yine aynı şekilde suyunu çıkartıyorum. Bu şekilde hepsini sıkıyorum. Görüyorsunuz. Çok sulu bir dutmuş. Ben bu pekmezimi yaparken şeker, herhangi bir şey kullanmayacağım. Çünkü dutum çok şekerli. Bunun şekeri yeterli. Çünkü dutum tatlı bir dut. Şeker koymama gerek yok. Zaten ben bu pekmezi kızıma yapıyorum. Bu şekilde iyice suyunu çıkartıyoruz.
Bu şekilde iyice suyunu çıkartıyorum. Şimdi bu posasını tülbentimin içerisine döküyorum. Posasını bu şekilde kesenin içerisine döktüm. Burada da iyice süzdüreceğim. Bunu da buraya döküyorum. Bu şekilde iyice sıkarak suyunu çıkartacağız. Böylelikle posasında herhangi bir suyu kalmamış olacak. Evet, gördüğünüz gibi posasında herhangi bir suyu kalmadı. Bunu isterseniz sulandırıp meyve suyu da yapabilirsiniz robotta çekip. İsterseniz atabilirsiniz. Ben bunu değerlendireceğim ama. Şimdi bunu bir kenara koyuyorum.
Evet, suyunu çıkardığım dutlarımı bir kez daha süzgeçten geçiriyorum. İçerisinde herhangi bir tortu kalmaması gerekiyor. İçerisinde herhangi bir tortu kalırsa pekmezimiz 2-3 ay sonra ekşiyecektir. Onun için iyice süzmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi iyice suyunu çıkarttık. Bunu da posasının içerisine koyuyorum. Evet, ocağımızın üzerine tencereye koyuyoruz ve süzdüğüm dut suyunu içerisine döküyorum. Evet, ocağımın altını en yüksek ateşte açıyorum. Dut suyumuz kaynayana kadar ocakta tutacağız. Evet, pekmezimiz kaynamaya başladı. Üzerindeki köpükleri bu şekilde alıyoruz. Bu köpükleri almazsanız pekmeziniz yine ekşiyecektir. Köpükleri aldıktan sonra, yani kaynamaya başladıktan sonra 20 dakika daha ocakta tutuyoruz. Evet, bu köpükleri de dökmüyorum. Sabah kahvaltısında tereyağıyla birlikte yiyebilirsiniz. Evet, karadut pekmezimizi tam 20 dakika boyunca kaynattık. Karadut pekmezimizi şimdi tepsimize döküyoruz. Karadut pekmezimizi tepsimize döküyoruz. Güneşin altında 2 gün boyunca bekleteceğiz. Kahramanmaraş'ta 2 gün bekletmek yeterli. Eğer siz başka illerdeyseniz 4 gün, 5 gün bekletebilirsiniz. Bizim burada çok çabuk kuruyor. Şimdi ilk sıcağı geçtikten sonra güneşin altına koyacağım.
Pekmezinizi dökeceğiniz tepsinizde herhangi bir ıslaklık olmamasına dikkat edin. Bu pekmezinizin ekşimesine neden olur. Evet, bu şekilde güneşin altında kıvam alana kadar pekmezimizi bekleteceğim. Yaklaşık 2 gün boyunca bekleteceğim. Siz gerekirse 4 gün, 5 gün bekletebilirsiniz. Şimdi pekmezimiz güneşin altında kalacak. Pekmezimizi tam 24 saat boyunca güneşin altında beklettim. Gördüğünüz gibi bu kıvamı aldı. Yarın daha da kıvam alacak. Tam bir pekmez kıvamına gelecek. Evet, kıvam alan pekmezimizi gördüğünüz gibi kavanozumuza dolduruyoruz. Evet, tam olarak 400 gram pekmez oldu. Pekmezimi boşalttığım tepsimi de kesinlikle öyle yıkayıp dökmeyeceğim. Onu da sulandırıp meyve suyu şeklinde içeceğiz. Umarım pekmez tarifimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olup yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.